Dengesizlik buradan da belli oluyor. İki taraf arasında olması gerekenden fazla fark var. Burada bisepsine bakarsanız, omuz hattına bakarsanız, burada omuzuna bakıp biceps hattına bakarsanız bu tarafı biraz fazla gelişmiş. Gelişim dengesizliği uzun vadede omurgada bozukluklara sebep oluyor. Buranın kuvvetinin fazla olması, kas hacminin fazla olması, iki taraftan dengeli olarak çekmesi gerekirken omurgayı bu taraf çok daha fazla çekiyor ve omurgada bu tarafa doğru bir eğime sebep oluyor. E şimdi bu basketbol oynayanlarda olmazsa olmaz gibi bir şey. Ben kendi yaptığım ölçümler açısından söylüyorum. Basketbol oynayanlarda kullanılan kolun tersi de sıçrama bacağı olduğu için ters bacakta da bir dengesizlik oluyor. Buradan da belli oluyor. Kalçasında biraz bu tarafa doğru eğim var. Bu tarafı biraz daha fazla gelişmiş. İki bacak boyu arasında da sıfır nokta yedi milimetre kadar, yani bir santime yakın bir fark var.